Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız ve bugün de sizlerle birlikte bir duo arkadaşımla beraber girdiğim bir oyun içerisinde karşıma çok tanıdık bir isim geldi ve kendisinin de ne tür bir zorluklar çektiğini az çok buradan görebiliyoruz. Yani içerik üreticisi olmak gerçekten zor bir iştir arkadaşlar normalde. Ama elinizin yatkın olduğu zamanlarda ise, yani artık yavaş yavaş elinizin alıştığı zamanlarda ise tabii ki de herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama bizim gibi insanlar için bazılarında, genelleme olarak söylüyorum, bazılarında sıkıntılar oluyor. Ve şimdi sizlere bir tane maçımızı göstereceğim. Ve bu maçta göreceğiniz kişi sizi biraz şoka uğratacak. Kendisini de anlamış oldum en azından bazı videolarını izleyerek ne tür insanların düştüğünü. Şu anda görmüş olduğunuz gibi karşıda Sensei YouTube kişi karşımıza düştü bu oyunda. Kendisinin az çok rakibini de tanıdıktan sonra bazı neticelerde şöyle diyebilirim sizlere. Çok saçma oynama sistemlerinin olduğunu gördük. Yani oyuncular ya anlaşıyor ya anlaşamıyor gibi bir durumda karşılaştılar. Ve biz de burada arkadaşımız Cyclops'la beraber oyuna girdik. Fakat karşımızdakini Sensei'yi gördükten sonra biraz duraksadık. Ona oynamaktansa sadece normal bir şekilde oynamayı tercih ettik. Zaten bunu da oyun içerisinden göreceksiniz. Kendisi gayet defansif bir şekilde oynadı. Açıklamam gerekirse. Oynaması gerektiği gibi, yani kill'le oyun kazanılmayacağını kendisi de biliyor ve biz de biliyoruz. Biz sadece takıma destek atmak için sürekli yapmamız gereken taktiği yaptık. Yani bir soloya gittik, bir aşağı gittik, bir o kaplumbağaya gittik, bir ormana gittik. Bu şekilde devam ettirdik. Fakat şimdi Sensei'nin gözünden de gördüğünüz zaman anlayacaksınız. Haritadan da takip ederseniz birçoğu şekilde. Yani ben az çok anladım. Yani bu tür bu oyunda video çekerken gerçekten insan sıkıntıya düşüyor abi. Ben onu gördüm. Gerçekten de büyük sıkıntılar yaşıyor. Rakip anlatmam gerekirse çok fazla hakim değillerdi hero'larına. Belki Sensei'nin burada tanıdığı bir kişi olabilir. Ona lafım yok. Söylemem gerekirse. Benim açımdan sadece söylemem gerekirse bana göre biraz düşük geldi. Rakipteki Sensei dışında. Baya herhalde bilmedikleri hero'lar almışlar ya da tartışma çıktı falan gibi düşündüm. Ama şimdi sizleri de bu maçı izledikten sonra az çok anlayacaksınız içerik üreticilerin video çekerken neden sizlerin göz zevkini bozmaması için çektiği videoların bazılarını iptal ediyor, bazılarını koymakta inatçı olduğunu. Yani ben de bile burada kaybettiğim maçları atıyorum, sinirleniyorum, kızıyorum falan diye. Ama kendisini de görüyorsunuz. Yani oynaması gerektiği gibi oynamaya çalışıyor yani arkadaşımız. Burada diyeceğim bir şey yok maalesef.
Yani bir rakibe baktığımız zaman şöyle aşağıdan bir bakalım. Sürekli fight veriyorlar. Bakın sürekli, bak hiç kimse şu an Sensei'nin yanına uğramıyor. Yapması gereken tek şey onun koridorundayken SS'leri vermek ve koridorundaki kuleyi açmak. Doğru olan hamleyi yapıyor. Biz bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı bu şekilde gidiyoruz. Olayımız o bizim. Yani Melisa'ya bakıyoruz şu anlık da. Melisa da tek yedi. Gerçekten anlaşılıyor şu an görmüş olduğunuz gibi. Yani herkes öyle kolay kolay bu oyunda o kadar video çekip paylaşamıyor arkadaşlar. Yani insan istiyor ki yani bir içerik üreticisi olarak başlamak istiyorum ama bir yerde iyi olarak başlamak istiyorum ki beni iyi tanısınlar diye. Doğru olan da odur. Benim ağzımın bozuk olduğunu zaten biliyorsunuz. Bu kişilik. Buna kişilik denir arkadaşlar. Bu herhangi bir şekilde nasıl diyeyim size? Yani bir insanın modeli sinirlidir. Bir insanın modeli sinirlendirmeye çalışsam bile sakindir. Maksat o yani. Benim de bazılarında olduğu gibi, videolarımda görmüş olduğunuz gibi sinirli olduğum halimi daha çok görüyorsunuz. Eğlendiğim vakitlerde ise takımımın gerçekten de oynamaktan zevk aldığı takım arkadaşları düştükçe ben de zevk alırım. Ama saçma sapan oynayan bir insan modeli gördüğünüzde ve küfür eden bir insan modeli gördüğünüzde oyun başlamadan size ön yargıda bir konuşup oynamayacağını beyan edip oyununuzu bozarsa işte o zaman video çekseniz de koymak isteseniz de illaki zoraki yollarda o videoyu koymak zorunda kalıyorsunuz. Yani normaldir. Yani ben şöyle diyeyim, yalan olmasın. Ben daha bu videoları çekmeden önceden sürekli ya Murano'yu ya da Sensei'yi izleyerek daha çok keyif alıyordum bu oyundan. İlk onları tanıdım çünkü. İlk başta Sensei'yi tanıdım. Onun video içerikleri gerçekten hoştu. Amblem dizaynları, karakter nasıl oynanmalıdır, buff nerf sistemleri nasıl çalıştığıyla ilgili. Onunla bana bilgiler veriyordu. Ve benim de hoşuma gidiyordu. Ben de denerim, ben de oynarım. Ama tabii ki de bunları denerken klasik maçta oynayarak ilk önce deniyorduk. Çünkü kendime o zamanlar güvenim yoktu. Ben tank ve destek main'i olduğum için direkt nişancı, direkt büyücü, direkt ormancı, direkt savaşçı diye geçmiyordum. İlk önce kendimi deneyimlemem gerekiyordu. Normal olarak. Ama bu maçta gördükten sonra arkadaşımla beraber değerlendirme yaptığımız zaman Kendisi de demişti hatta. Kendisinin de bayağı zorluk çektiği belli oluyor. Solo bile girmiş adam. Oyunu bu şekilde götürmeye çalışıyor. Bir de video çektiğini düşünün, adam nasıl bir yorumlama yapacak diye. Yani onun yerinde olmak isterdim. Yani yorum yapmak istesem. Şu anlık benim açıma göre değişecek olursak, onunkini bilemem. Bana göre şu an takımına karşı bayağı bir öfkeli de olabilir. Belki de daha farklı da olabilir. Ama fark ettiyseniz ben öyle izlenmesi çok olan, abonesi çok olan bir insanı darlamaktansa ben kendi oyunumu yapmayı tercih ederim. Yani şu anda görmüş olduğunuz gibi sadece full change'e yani Sensei'ye odaklıyız. Beni çok fazla göremezsiniz. Yani benim oynadığım hero burada görmüş olduğunuz gibi çok göremezsiniz. Ha, takım arkadaşlarımdan birini görürseniz ona diyeceğim bir şey yok. Çünkü kendileri oyun stili o şekilde. Ben ona sürekli baskılı olarak oynamadım. Benim yapmam gereken takıma bir üste gitmek, bir aşağı gitmek. Ben bu şekilde oynadım. Yani rakibi daha hızlı nasıl düşürebilirim? Ya bufflarını çalabilirim, ya güçlendirmelerini çalabilirim, ya da takım arkadaşlarımı hızlı bir şekilde güçlendirebilirim. Bu tür sistemle oynadım ben. Yani bazı yerler var. Sırf My Name is Kufra'ydır, Muranu'ydur, Sensei'dir, Apex'idir, odur budur birçok kişiyi gördüğünde hemen ona fokuslanıyorlar. Arkadaşlar şöyle bir şey de var. O adamlar sadece tek bir karaktere meyilli değiller. Yani o adama fırsat verilirse adam bir an oyun taşıyacak, öyle bir şey yok. Burada iyi oynayan kazanır diye bir sistem var. Benim açımda. Yani burada ben en iyi oyunumu yapmaya çalıştım. Yani bu videoyu da çekmemin sebebi anlattığım gibi içerik üreticilerin ne tür zorluklar çektiğini sizler de görün istedim. Yani hiç tahmin etmezdim Sensei ile aynı oyuna düşeceğimi. Ama düştük gerçekten. Emeğine sağlık gerçekten. Öyle diyeyim. Gerçekten çok iyi oynuyor. Her oynadığı karakteri çok iyi oynuyor ama takımına düşen duo girdiği zaman kişilerden bahsediyorum. O kalan 3 kişiyi taşımak gerçekten çok zor. Ben de onu anlıyorum. Çünkü biz de burada 2 kişi girdiğimiz zaman o 3 arkadaşı gerçekten taşımakta zorluk çektik. Oynamalarından yanı değil. Birçok insan şöyle diyeyim size. Tek girdiği zaman o 4 kişinin ne çıkacağını hep merak ediyor. Yani akıllısı mı çıkacak, delisi mi çıkacak? Biz hep onun kafasındaydık. Ama bize hep delisi düştü. Akıllısı düşmedi maalesef. Ne yapacağız? Yani ben hiçbir zaman ekip işinde olan biri olmadım bu oyunda. League of Legends'ta daha çok beşli olarak girdiğim doğrudur. Yani hep LoL'de sürekli takım olarak 4 kişi arkadaşlarımı toplayıp oyuna öyle girerdim. Ama burada mobil olarak oynadığımız için bu oyunu çoğu kişinin zamanı tutmuyor. Çoğu kişinin şeyi olmuyor daha doğrusu. Zamanı olmuyor. Üstüne bir de fırsatı olmuyor. Ya da telefonun gerçekten şarjı olmuyor.
İnsan çünkü sadece bu oyunda olmuyor maalesef. İşleri güçleri oluyor normal olarak. Ama ben burada solo oynamamın sebebi, yani bazı kişiler de yazıyor o zaman takım olarak gir diyorsunuz da şöyle bir şey de var. Ben bu oyuna solo olarak başladım. Solo olarak başladım. O şekilde geliştirdim. Yalan da yok, sezon 14 ile 13 arasına kadar ben hep büyük ustada ve elitte takılırdım. Yalan değil. Ben doğuştan büyük bir profesyonel bir oyuncu değilim. Ben normal bir oyuncuyum. Ben burada sadece sizle dediğim gibi takımıma gelen ya da rakip takıma gelen Toxic'tir, Flamer'dır, Feeder'dır, aksine küfürle sataşan oyuncuları gösterip siz olsanız ne derdiniz diye bu tür videolar çekiyorum. Ama Sensei burada daha çok karakterlerin dizaynını, oynama şekillerini, buff'tır, nerf'tür bu tür olayları anlatıyor size. Bu adamı dinlemek Murano ile aynı sistem. Murano da aynı sistemde anlatıyor. Ama o daha çok komik montaj içeren videolar işe yapıyor. O da sizin hoşunuza tabii ki de gidiyordur. Ama dikkatli bir şekilde oynayan bir kişi isterseniz Apex, Sensei ya da bu aralar daha yeni tanıdığım Porkatal mıydı ismi, unuttum. <laughs> Porkatal Gusyon var. Bir ara o da benim maçıma düşmüştü ama onun görüntüsünü alamadım. Diyeceğim o arkadaşlar. Yani bu maçı bu şekilde paylaşmamın sebebi Sensei'yi anladığımdan dolayı çekiyorum ve sizlerin de görmeniz için. Yani kimin maçına düşmez falan demeyin. Düşüyor arkadaşlar ve kendisi de solo oynadığı zaman görüyorsunuz. Birkaç defa ekrana gördünüz zaten susturma metni çıktı. Herhalde kavga da çıkmış olabilir oyunda. Atışmalar da olmuş olabilir. Yani ben de olsam ben de sinirlenirdim ama bunu chat'e değil, daha çok susturma metnini açardım, sustururdum milleti bu şekilde. O da kendisi onu yaptı. Çünkü video çektiği sırada biliyorsunuz ki şöyle bir şey var. Oyunlarda genelde chat yapmaz video çekenler. Daha çok direkt sustur butonuna basar, işi bitirir. Yani burada oynama tarzım bakın hiçbir zaman izlediğiniz bütün dakikaları izlediniz şu an. Şu 10 dakikayı izlediniz arkadaşlar. Yani 10 dakika boyunca beni veya Cyclops'u çok az gördünüz. Yani 10 saniye 20 saniyedir. Normaldir. Burada da anlatacağım pek bir şey kalmadı aslında. Kendisine bu videoda Sensei'den şöyle demek istiyorum. Özür dilemek istiyorum. Özür dilememin de amacı herhangi bir chatte bir şey de yazmadım bu arada. Kendisi de bunu bilir. Ama gerçekten emeğine sağlık. Umarım bir gün tekrardan bir karşılaşırız bir maçta. Ama bu sefer benim takımımda olursun ki Daha keyifli bir şekilde oynarız inşallah. Öyle diyeyim ben kendisine. Ama ben ilk başlarda biraz dedim ki beni zorlayacak büyük ihtimal, kaybedebilirim. Sonuçta içerik üreticisi olan başka bir insan benden daha deneyimlidir diye düşündüm. Ama gerçekten de oymuş. Gerçekten emeği fazla şu an bu takım için. Yani düşünün ki şu an şu late'deyken bile, şu durum şu late'deyken takımını sadece farm yapması lazımken aynı Sensei gibi takımı sadece kill kovalıyor oyun boyunca. Yani şöyle bakacak olursanız zaten farmını görüyorsunuz. 10k farm yapmış. Savaşçıyı, ADC'yi, tankı, suikastçıyı en çok para kasan kendisi. Yani oynaması gereken oyunu oynamış arkadaş. Ama bu maçı kaybettiğin için de üzüldüm birazcık. Yani kazanmak bile istemiyordum aslında. Benim açımdan. Ben normalde dediğim gibi içerik üreticisi olarak tam sayılmam. Yani şu anlık sadece yarım izlenen bir insanım. Yakın zamanda umarım tanıtılırız. Öyle diyeyim. Yani şu maçın içerisinde gerçekten arkadaşlar biraz şöyle diyeyim size. Üzüldük. Bu adam nasıl bu şekilde oynar diye de hatta söyledi. Ben dedim ki adam daha ne yapsın? Adam farm yapmış, itemlerini bitirmiş. Takımını sadece destek vermesini bekliyor. O daha ne yapsın dedim. Bir de büyücü, suikastçı olsaydı tamam dediğin olur dedim ama büyücü olarak oynuyor adam. Biz ne yapalım? Yani görüyorsunuz şu anlık oyunu bile Popol yandan yandan bitirdi. Şimdi şöyle ekranı da bir gösterelim size. Gerçekten de onun oyunu oynamadığını. Gördüğünüz gibi. 0-10, 1-9, 5-8, 2-8, 6'ya 1. TF oranlarına bakacak olursak, hasar konusuna da bakacak olursak zaten çok fazla bir söze gerek yok. Yapması gerekeni yaptı. Gayet. Yani şöyle de göstereyim. Bakın amblemi de burada. T9A Sensei YouTube diye. Resminden de zaten tanımayanınız yoktur. Ama dediğim gibi kendisine bu video içinde karşısında olduğum için onur duydum. Öyle diyeyim. Sevindirici bir haber. Ama keşke benim takımımda da olsaydı daha zevkli olurdu en azından. Unutulmayacak bir videom olurdu. Ama karşımda olarak düştü. Umarım ki ileriki zamanlarda daha iyi bir şekilde karşılaşma umuduyla öyle diyelim.
Daha başka diyeceğim bir sözüm yok arkadaşlar. Yani bunu çekmemin sebebi yani Sensei de sizin maçınıza düşebilir demek istiyorum. Yani bakın şöyle, hatta bakın yazalım istiyorsanız şöyle. Yazdı. Yo. Ha, şimdi çıktı. Bakın 1 saat 50 dakika önce. Yani başka bir Sensei yok görmüş olduğunuz gibi. Bu çıkmadı. <laughs> 4 gün olmuş yani görün. 7 gün olmuş. 7 gün olmuş. Görmüş olduğunuz gibi yani çok az sayılı insan var. Yani benim maçıma düştüğünü de gördük. Buyurun bakın. T9A, Team 9 Army. Kendisine benimle oynadığı için teşekkür bağımında bunu gönderiyorum. Like'ımı da atıyorum. Daha başka bir diyeceğim sözüm yok. Bu videoluk bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu da zaten videonun isminden de anladığınız gibi Sensei maçıma geldi. Ama rakip olarak. Ama kendisinden de onur duydum yani karşımda olmasından dolayı. Gerçekten onur duydum. Umarım ileriki saflarda tekrar karşılaşırsak beraber oynamayı da isterim. Hatta kendisine şöyle takip isteği bile atayım. Umarım belki bir gün olur. Kendisi de oynamak isterse benimle diye. Neyse, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı tabii ki de isterseniz gönlünüzden nasıl istiyorsa yazabilirsiniz. Daha farklı videolar istiyorsanız da Instagram postumu aşağıdan paylaştığım gibi oradan da bana mesajlarınızı iletebilirsiniz. Birçok mesajı oradan alıyorum çünkü. Burada çok fazla yorum gelmediği için Instagram postundan daha çok mesajlar alıyorum. Bilginiz olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.